Emlak sektöründeki ben çok eski bir gayrimenkul danışmanıyım diyelim. Yatırımcılarım var tabii ki kendi nazarımda. Ve biz de bunları hani Fırat'a dedim ki ya böyle böyle sorunlar var, artık ben bu işten sıkıldım. Acaba ne yapmam gerekiyor falan diye, ama işimi de çok seviyorum. Çünkü emlak dünyadaki en güzel iş bence. Tabii bizim gibi eski firmalar bunu dile getirir. Yenilerde hemen zengin olacağım diye uğraşır. Emlakçı hemen zengin etmez, hemen de zengin olmaz. Çünkü zaman lazım ve emek ve sabır lazım. Ya neyse, konumuz biraz farklı olacak. İşte evden bahsetmeyeceğiz. Fırat'la beraber bir iki sohbet edeceğiz şöyle kısa metrajlı. Sizlere de böyle güzel bir mizah sunacağız. Fırat'cığım hoş geldin kardeşim ofisime.
Hoş bulduk Uğur abi. Nasılsın, iyi misin?
Sağ ol. Abi demeseydin iyiydi. Daha gencim ben. <laughs>
<laughs> Evet, doğru söylüyorsun, haklısın.
Daha 25 yaşındayım arkadaşlar.
26'sına yeni girecek arkadaşlar.
İnşallah, inşallah. Fırat, sen bu sektörle alakalı müşterilerden aldığın sonuçlar ve cevaplar ve sorular, aslında bu karma oluyor biraz.
Hı hı.
Nasıl bir şey oluyor o anda, sinirlerin artıyor mu? Hani hangi sorulara karşı sinirleniyorsun?
Ya aslında sinirlenmek demeyelim de şöyle bizi zorlayıcı bazen sorular ve cevaplar alabiliyoruz. Gayrimenkul sektörü çok geniş bir sektör. Yani ticari alan, işte konut, lüks konut, bir sürü alanda hizmet vermeye çalışıyor gayrimenkul temsilcileri. Burada en çok zorlandığımız şeylerden bir tanesi portföy alırken karşı tarafın ya ben evimi satarım ama size hizmet bedelini vermem.
Niye vermez?
Biz de aslında şaşırıyoruz, neden vermediğini anlamaya çalışıyoruz, idrak etmeye çalışıyoruz ama bizim Türkiye'de ne yazık ki böyle, yani Avrupa'da ve Amerika'da bu sistem yok.
Bu soruyu şöyle sana lafını balla kesiyorum. Mesela sana şöyle mi? Ya ben mesela sen o vatandaşa ben daireni satayım teklifinden mi bulunuyorsun, yoksa senin ofisine gelip evet ben dairemi satmak istiyorum, benimle ilgilenir misiniz dediği zaman mı ben komisyon vermemi cevabını vermek istiyorsun ya da veriyorsun?
Ya aslında süreci şöyle yönetmeye çalışıyoruz. Arz ve talebi anlamaya çalışıyoruz. Yani ilk önce satıcı bizden ne istiyor? Alıcının ihtiyaçlarına cevap verecek bir pozisyonda bir satıcı mı? Biz aslında bunu tespit etmeye çalışıyoruz. Bir sürü sorun var ve bu sorunları biz açığa çıkartacağız bugün.
Tamam ama ben komisyon vermeme takıldım ben.
Evet.
Ben komisyon vermem diyen arkadaşımız ofisine mi geliyor, yoksa sen onu datalardan arayıp da mı ulaşıyorsun?
Ofise gelen de var.
Şimdi sen adamı aradığın zaman der ki ben komisyon vermem, haklı.
Evet.